Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Size FM vericiler hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu bir FM verici, bu benim gizli FM vericim, kibrit kutusu. Buna iki tane saat pili koyuyorsunuz ve yayın yapıyorsunuz. Bunu bir yerlere saklıyorsunuz veya atıyorsunuz. Yani 150-200 metre menzilden, ama artık radyolar o kadar fazla ki yok edemiyor açıkçası. Ama bu da kısmen yanından geçtiğiniz zaman plastik olduğu için yani frekans değiştiriyor yaklaştığın zaman. Yani onun etrafında fazla dolanmamak, yani elinizde şöyle yapmamanın frekansı değişiyor. Yani bir insan eli yaklaştığı zaman bir şekilde frekansı değiştiriyor. Bu da bir FM verici, hatta mikrofon, bakın o mikrofon girişi vardır. Bu da bir FM verici devresi. Bunu yaptık işte çocukla beraber. Her telsizcinin ilk yapacağı bir verici devresi FM vericiden başlıyor. Bu FM verici, buraya mikrofon koy. Bakın mikrofon işareti var şurada. Koymadım. Yani sökmüşüm, başka bir cihaza takmışım. Buradan da stereo giriş yapıyorsunuz. Yayın yapıyorsunuz stereo. Bu da öyle bir şey. Galiba bildiğim kadarıyla da stereo olması lazım. Unuttum. Fakat bu tür vericilerde antene yaklaştığınız zaman frekans kayar. Yani FM vericileri kendiniz imal ettiğiniz bu tür FM vericilerde frekans kayar. Frekansın kaymaması mümkün mü? Evet, mümkün. Mümkün. Neyi taklit edeceğiz? Televizyonların tüner katlarını. Yani tamam, bunlar bizim en basit vericilerimiz ama ben size frekans kolay kaymayan bir mikrofon. Bu da FM vericidir arkadaşlar. Bunun içinde de aynısı vardır. Ama en büyük farkı nedir biliyor musunuz? Hem boyut küçültmüşler, tek kalem pile düşürmüşler. Hem de bunu bir metalin içine koymuşlar. Böylece ben yaklaşınca frekans tek bir şekilde frekans değişir. O da şu anteni biraz fazla kurcalarsa. Ama onu da bakın bir tane şöyle bir yay gibi bir şey yapmışlar ki dibinden ancak buradan değil de buradan aşağılardan anca etkilensin diye. Anladınız mı? Yani bir nevi kafeslemişler, Faraday kafesi gibi ve böylece frekansın kaymasını, yani en azından tamam, bu da bir belki biraz daha kaliteli bir devre yapılmış. Şimdi biz de bunu deneyelim. Yapmışlar sonuçta. Kayıyor mu kaymıyor mu anlayalım. Şu an burada yayınları görüyorsunuz. Ama kaymamanın bir avantajı. Alo, bastırdı. 1, 2, 3, ben burada bir radyom var benim. Bakın anteni tuttuğum halde Şu an anteni tuttuğum halde sıkıntı yapmıyor. Yani şu anda kıpırdatıyorum, uzaklaşıyorum. Kayma yok. Kapattığım zaman, ama ben aynı şeyi bununla yapsaydım, yaklaştığım an ya antenine dokunduğum an frekansı kayacaktı. Bu tür devreler yaptığınız zaman bilin ki bir demir kutunun içine alıp üstten ayarlıyorsunuz plastik tornavidayla muayyeni. Bakın burada muayyen olacak. Şöyle burada da muayyen var. Plastik tornavidayla çevrilir. Demir tornavidayla çevirirseniz şayet o zaman o da frekansı gelir ama yan biraz yukarı biraz aşağı kayabilir. Size FM vericiler için söyleyebileceğim, mikrofonla konuşuyoruz sonuçta. Budur arkadaşlar. Onları da alırsınız bir metal kutuya. Metal kutuya alınma çok önemli bir şeydir. Çinliler de işte bu, onlarda demir olmadığı için şey yaparlar. Çinliler giderler demir tozu püskürtürler plastiğin üstüne. Çünkü Çin'de demir elementi azdır. Ruslar da satmaz. Niye satmaz? Bu bir politikadır. Yani her ülke kendinin güçlü olduğu. Dünyada en çok demir bildiğim kadarıyla Rusya'da vardır. Hop, beni takip et. Heh. Hoppa. Yani Rusya'da vardır. Çinliler de Ruslar arasında ufak bir ticaret savaşı vardır arkadaşlar. Onlar da alüminyum veyahut da şey püskürtürler. Hani Baofeng'ler neden ucuz diye bana sorarsanız onların plastik kısmına şase yapacaklar adamlar. Metal püskürtüyorlar. Böylece şase yapıyorlar. Yok, adam teneke kullanamıyor. Yani onda teneke kullansa zarara. Yani demir kullan. Niye Çinliler hep plastik kullanıyor? Bu yüzden. Tabii ki bu da belki bir Japon malı, eski bir Japon malı olabilir. Tayvan malı olabilir. Ama size söyleyebileceğim şudur ki metal kafesleme içine alınırsa daha iyi, yani kayma engellenebilir. Şimdi Japon mallarıyla Çin malları arasındaki farklardan biri, birinin metal olması, diğerinin plastik üstüne püskürtme olması. Aslında konu buydu gerçekte. Ama FM vericileri de ben size öğretmek istedim. İki konu içinde bir, yani bir konuda iki konu işlemiş oldum. Nedenini, neden ucuz olduğunu, neden pahalı olduğunu anlamış oldunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.